Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Akbük Mahallesi'ndeyiz. Şu anda size iki tane villa göstereceğim değerli arkadaşlar. İki tane villa tanıtacağım. Şu anda bir tanesi özellikle tanıtacağım villa köşe başı. Yani çimi, peyzajı komple bitmiş. üç artı bir, üç artı bir. Kısmen ayrı mutfak diyeceğim. Çünkü mutfak farklı bir yerde. Salonun dizaynı farklı. E, ses ısı yalıtımlı harika bir villa. Tabi alt tarafta da var. Bunun özelliği köşe başı olması. Yani iki yola cephe olması. üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bir villa değerli arkadaşlar. Aynı zamanda ikinci villamızda gene üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil villa. Tabii köşe olmayan villamızın fiyatı değerli arkadaşlar bir milyon beş yüz elli bin T L. bir milyon beş yüz elli bin T L. Ancak mevcut şu anda tanıtımını yapacağım villamız köşe başı olmasına nedeniyle ona da bir milyon altı yüz elli bin T L. bir milyon altı yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Dış bahçe duvarlarınızı gördüğünüz şekilde taş duvarlardan modern bir şekilde yapmış. Aynı zamanda otoparkımız mevcut. Ben şimdi tam bağımsız, tam müstakil olması açısından size böyle etraflıca bir göster, e, sunum yapmak istiyorum. Şu anda yaya yoluyla geldik. Çelik kapımız direkt karşıda. Tabii çalışma devam ediyor. E, varanda alanı görüyorsunuz. Teletuar kısmında da şöyle bir e, taşlarla teletuar kısmı yapılmış. Bahçe alanı, peyzaj alanı son derece güzel. Aynı zamanda özel otopark demiştim değerli arkadaşlar. Otoparkımız da burası. E, raylı otomatik kapı değerli arkadaşlar. Aracınızı buraya park ediyorsunuz. Tabii e, dış cephesini Sinan Bey şuna dikkat et. Dış cephesini gördüğünüz üzere bu şekilde peyzajı, tabii zeytin ağaçlarımız var. Budanmış, güzel bir şekilde yapılmış. E, limon çamları dediğimiz çam ağaçlarla dikilmiş. Bunlar üç beş sene sonra yükselecek değerli arkadaşlar. Tamamen izole bir hal alacak. Tabii şöyle tam bağımsız olması açısından ben etraflıca dolaşacağım. Sonra çelik kapıdan içeri gireceğiz. Aynen bu şekilde. Tabi buradan da mutfak alanından aşağı inme bir yol var. E, kablolar var. Tabi iskanı alındı. Resmi evrakları tamamen hazır. İki tane villa değerli arkadaşlar. Hangisini alırsanız alın. Köşe başı olan bir milyon altı yüz elli bin T L. Diğer normal yola cephe olan da bir milyon beş yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Burada bir depo alanımız var. Şimdi binayı zaten yerle paralel yapmamış. Yaklaşık altı basamakla yukarı çıkıyoruz. Çelik kapımıza doğru gidiyoruz değerli dostlar. Çelik kapımız şu anda açık. Salon kısmına giriş yapıyoruz. Giriş yaparken burada Güzel bir dolap, vestiyer alanı e, mevcut. Hemen çelik kapıyı kapatıyorum. Portmantonumuzun yeri burası. Devam ediyor değerli arkadaşlar. Tabi kısmen ayrı mutfak demiştim. Mutfak şu şekilde. Burayı e, cam balkonla kapatmış. Yani mutfaktan alıp burada masanızı kurar, yemeğinizi çok rahat bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan da varanda alanında çıkışımız mevcuttur. Kamera sistemlerimiz dört cephede mevcuttur. Mutfak kısmına giriyorum. Mutfak kısmından tanıtımıma başlıyorum. Gördüğünüz üzere burası buzdolabı yeri. E, mutfak bankosuna siyah granit düşünülmüş. Evye kısmına da beyaz granit düşünülmüş değerli arkadaşlar. E, çamaşır makinesi yerimiz burası. <coughs> Çekmecelerin üstünde set üstü ocağımız mevcut değerli arkadaşlar. Aynı zamanda e, dablubazımız da hediye olarak verilmiştir. Burada da normal fırınımız var. Eksik olan sadece mikrodalga dediğim gibi. Buraya mini bir bar atılmış. E, çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak değerli arkadaşlar. Tabii <clears throat> portmantonu söylemiştim. Çelik kapının arkasında gördüğünüz üzere portmantonumuz mevcut. Yan tarafta gene dolaplar çok amaçlı, çok kullanışlı, ayakkabılık vesaire vestiyer tarzında yapılmış. Salon kısmına geliyoruz. altmışa altmış porselen seramik döşenmiş mevcut gördüğünüz üzere. Hemen e, karşı tarafta bir televizyon ünitesi var. Tabi televizyonun ünitesinin sağında ve solunda değerli arkadaşlar sabit camlarla ışık açısından güzel bir sistem yapmış. Varanda alanına çıkışımız var. Sürme kapımız gördüğünüz üzere. Tabi varanda alanı biraz yüksek. Yaklaşık bir buçuk metre yerden yüksek. Demir ferforjayla da korkulukları yapılmış. Panjur sistemlerimiz mevcut. Sineklik sistemlerimiz mevcut. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Denize sadece dokuz yüz metre mesafedeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bir villa tanıtıyorum. Tabi merdiven altında hemen şöyle e, Sinan kardeşim bir göstersin. Bir el yüz yıkama yeri, bir de klozetimiz mevcut. Gene porselen seramikten duvar seramikleri son derece modern bir şekilde dizayn edilmiş. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Siyah mermerler tercih edilmiş. Tabi demir ferforje e, çok güzel. Tabi alüminyumdan biraz daha kaliteli inşaatçı olduğum için bunları söylüyorum. Ufak tefek de olsa rutuşları var. Merdiven aydınlatması için sabit camlarla güzel bir merdiven aydınlatma yeri verilmiş. Spot lambalarımız mevcut. Gördüğünüz üzere son derece güzel, e, rahat bir e, alan. Merdiven, özellikle merdiven basamakları, demir ferforjelerimiz keza öyle. Değerli arkadaşlar, ilk odamıza geçiyoruz. İlk odamız ebeveyn banyolu. Gördüğünüz üzere e, yola cepheyiz, köşe başı e, konumdayız. Ben özellikle köşe başını tanıtıyorum. E, şu anda aracın park ettiği yer büyük bir caddeye cepheyiz. Ebeveyn banyolu bir e, e, odanın içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Duş yerimiz burada mevcut. Sadece duşakabin gelecek değerli arkadaşlar. Duşakabinimiz eksik. Hilton dolabımız burada. Klozetimiz burada. Ebeveyn banyolu. Tabi yatak odasının önünde de ufak da olsa bir balkonumuz mevcuttur. Şöyle Sinan kardeşim bir göstersin size. Evet. Ee, son derece sade renkler kullanılmış. Açıkçası beğendiğim villalardan bir tanesi. Hemen ee, şeye geçiyoruz. İkinci odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamız da son derece güzel, geniş, ferah bir oda. Hemen ön tarafta bir Fransız e, balkonumuz mevcut. Pencere konulmuş. Aynı zamanda bir de balkona çıkışımız var. E, köşe başı, köşe başı bir villa değerli arkadaşlar. Laminat parkeye baktığım zaman son derece kaliteli bir laminat parke döşenmiş, derzli sistemde yapılmış. Aynı zamanda ankesit gri e, süpürgeliklerden yapılmış. İç kapılar hakikaten çok güzel, çok modern bir şekilde yapılmış. Tabii e, üçüncü odayı tanıtacağım değerli arkadaşlar. Üçüncü odamızda <clears throat> bir tarafında sabit cam yapılmış değerli arkadaşlar. Bir tarafı altı sabit, üstü ta-, sabit ama orta yerde de çift açılım yapmış. Havalandırma açısından hakikaten güzel bir dizayn yapmış. Tabi odanın e, hemen burada da balkona çıkışımız var. Gördüğünüz üzere sinekliklerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Son derece güzel, modern bir şekilde yapılmış. Evet. Aydın Didim Akbük Mahallesi, köşe başı üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bir villa. Sadece buranın eksiği havuzu yok. Dolayısıyla havuza da bana göre hiç ihtiyaç yok. Yürüyerek dokuz yüz metre sonra Akbük plajına giriyorsunuz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi genel banyoya bakıyoruz. Ebeveyn banyoyu göstermiştik. Aşağıda tuvaleti göstermiştik. Şimdi genel banyoya geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, genel banyomuz son derece modern, güzel, geniş, ferah bir banyo. Hemen e, çift açılımlı vasıtası şeklinde bir pencere konulmuş. Tabi buraya duşakabinimiz gelecek. Vitrifiye malzemesi özellikle çok kaliteli seçilmiş. Hakikaten e, dijital seramik dediğim seramiklerden duş kısmına gelen bölgeyi yapmış. Aynı zamanda taban ve duvarlarda siyah granit malzemelerle işlemesini yapmış. Tabi e, burada bir alanımız var. Bu alan nedir diye sorar iseniz termosifonumuz mevcut. Yani sıcak suyunuzu komple burada altmış litrelik termosifonumuz var. Sıcak suyunuzu burada karşılayabilirsiniz. Aynı zamanda bir tane yerimiz daha mevcut. Burada da çamaşır makinesi yeri değerli arkadaşlar. Dolap içerisinde alınmış pis su, temiz su, elektrik giderleri komple buraya e, dizayn edilmiş. Sanki yokmuş gibi çamaşır makinesi böyle dolabı kapattığın zaman bitiyor. Geldik olayın en güzel yerine. Hakikaten bayıldım ben bu Hilton dolaba. Modern bir dolap yapılmış sevgili arkadaşlar. Üzerine siyah granit, seramik evye ve aynası hakikaten son derece güzel e, bir şekilde e, yapılmış.
Ee, evlerin üzerine baktığınızda bronz şeklinde malzemeler, yani batarya bronz e, şekilde kullanılmış. Gördüğünüz üzere evet, son derece modern, güzel, şık bir şekilde dizayn edilmiş. Klozetimiz de burada, banyomuz bu şekilde. Hemen Sinan kardeşimi yan tarafa alıyorum ve videomuzu bağlamak için detaylara giriyorum. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'ndeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bir villa tanıtım. Özel otoparklı, köşe başı. Bu mevcut tanıttığım, yani bugün kadrajda, kamerada gösterdiğim villanın fiyatı bir milyon altı yüz elli bin T L. bir milyon altı yüz elli bin T L bu liste fiyatımız. Tabi Miraç Emlak'la iletişime geçersiniz, size ciddi anlamda yardımcı olacağız. Aynı zamanda dışarıda videoya başlarken ikinci binayı göstermiştim size. Şu anda da Sinan kardeşim gösteriyor. Bunun özelliği köşe başı olması, onun da üç yüz metre tam bağımsız müstakil bir ev. Onun da fiyatı e, bir milyon beş yüz elli bin T L. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.